Kuşadası Belediyesi'nde yol yapım çalışmaları aralıksız devam ediyor. Değirmendere Mahallesi'nde kilit parke taşı döşemeleri sürerken Ege Mahallesi Alparslan Türkeş ve 415. Sokağın üst yapısı yenileniyor. İkiçeşmelik Mahallesi'nde ise ekipler 3022 sokakta 1300 metrekarelik sıcak asfalt çalışmalarını tamamladı. Davutları rengarenk yapacak peyzaj çalışması tüm hızıyla sürüyor. Üst yapı çalışmalarında sona gelinen Davutlar Mahallesi'nde ekipler peyzaj çalışmalarına başladı. Kavşak ve refüjlerde gerçekleştirilen çalışmalar sonucunda bitkisel toprak takviyesi, otomatik sulama sistemi eklenirken süs eriği ve sığla ağaçları da Davutlara renk katacak. Evcil Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi rengarenk oluyor. Belediye ekiplerimiz Evcil Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde başlattıkları yenileme çalışmaları ile can dostlarımıza daha sağlıklı ve güvenli bir ortam oluşturuyor. Peyzaj ve çevre düzenlemesi ile boyama, renklendirme çalışmaları gerçekleştirilen rehabilitasyon merkezinde aynı zamanda padokların ve gölgeliklerin de sayısı arttırıldı. Merkeze at ve eşekler için de bir bölüm eklendi. Kuşadası Belediyesi Anne Baba Çocuk Merkezi'nde 5-6 yaş grubundaki çocuklarımız için satranç atölyesi başladı. Çocuklarımızın plan yapma, problem çözme becerilerini geliştirmek amacıyla başlatılan atölye yoğun ilgi gördü. Kuşadası Belediyesi'nin süt desteği devam ediyor. Kuşadalı 2-5 yaş arası çocuklar için başlatılan proje yoğun ilgi görüyor. 5 ayı geride bırakan proje kapsamında 3334 litre süt desteği sağlanarak 418 çocuğa ulaşıldı. Devlet sanatçısı Profesör Doktor Suna Kan anısına Ilgın Top ve Tuğçe Doruk Kervansaray'da sahnedeydi. Kuşadalılar piyano ve kemanla unutulmaz bir müzikal deneyim yaşadı. Türk Halk Müziği sanatçısı Bahar Almaç ve orkestrasının ücretsiz halk konseri Davutlar Mahallesi'nde gerçekleşti. Birbirinden hareketli türkülerle mahalle sakinlerine unutulmaz bir akşam yaşatan sanatçı Bahar Almaç ve orkestrası, Belediye Başkanı Ömer Günel ve ekibine teşekkür etti. Kuşadası Belediyesi tarafından düzenlenen ve 15 gün süren Kuşadası Kitap Fuarı sona erdi. Usta yazarların ağırlandığı ve imza günlerinin de düzenlendiği fuara yaklaşık 100 yayın evi katıldı. İnci Aral, Mustafa Balbay, Murat Ağırel, Timur Soykan ve Barış Pehlivan gibi ünlü yazarların da yer aldığı fuara binlerce ziyaretçi akın etti.
Mafi Caz günlerinde bu hafta Önder Focan ve Meltem Ege'nin muhteşem sahnesi vardı. Yine Mafi Caz Günleri kapsamında Kaan Karadavut Quintet'ın keyifli dinletisi Kervansaray'da büyük ilgi gördü. Pazar akşamı ise Cinemoon Ensemble All About Dance dinletisi Kuşadalılarla buluştu. Kuşadası Belediyesi'nin Balıkçılar Meydanı konserlerinde ise bu hafta Merve Özbey sevilen şarkılarıyla keyifli bir yaz akşamı yaşattı. Yazın eğlenceli atmosferi Kuşadası'nda yaşanmaya devam ederken Kadınlar Denizi plajında düzenlenen plaj partilerinde ise Emre Kaya ve DJ Kadir Çetin sahnedeydi. Kuşadası Belediyesi bünyesinde yer alan Güvercin Masa Gezici ekip her gün kentin farklı bir mahallesine giderek hemşehrilerimizle yüz yüze görüşüyor. Kuşadalıların talep ve önerilerini dinleyen ekip anında başvuru formu oluşturarak birimlerle iletişime geçiyor.